Ben Ardeko firmasının kurucusu Muhammed Emir Arısüt. Bugün Ardeko olarak ilk kez bir fuarda yer alıyoruz. Ee, bizim üretimimizde bahçe duvarları, modüler dekoratif taşlar bulunuyor. Modüler sistemde ürettiğimiz bahçe duvarlarımız estetik görünümü, kolay montajı ve dayanıklı yapısıyla büyük bir ilgi gördü. Ürünlerimiz hem bireysel kullanım hem de toplu projeler için pratik ve ekonomik bir çözüm sunuyor. Bütün ziyaretçilerimizi fuarda yerimize bekleriz.
Bu arada biz burada sismik izolatör sistemini tanıtmak için buradayız. E, halkımıza sismik izolatörün ne olduğunu, depreme karşı nasıl korunaklı bir yapı olduğunu, depremin yükünü nasıl hafiflettiğini burada e, sizin de görebileceğiniz şekilde e, hem bir deprem koltuğumuz var, hem bir minyatür binamız var. Burada depremin ülkemizin bir gerçeği olduğu ve depreme karşı burada nasıl tedbirler alabileceğimizi, depremin bir ölüm gerçeği olmadığını, depremin gayet doğal bir doğa olayı olduğunu ve bizim de inşaat firmaları olarak e, buna karşı tedbirler almak için biz buralardayız, buradayız. Bu iş için hem Urfa'mızda hem Türkiye'mizde bir e, ilki gerçekleştirdik Paykent konutları olarak. Biz e, Paykent'te Türkiye'nin ilk uydu kentini, sismik izolatörlü uydu kentini daha doğrusu Urfa'mızda inşasına başladık. Burada bir öncü olmak için e, Türkiye'de bunun e, ilkini yapmanın gururunu yaşıyoruz, mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah bizler birilerine e, öncü oluruz, birilerine algı düzeyinde bir yardımımız dokunabilir. Bunu yaygınlaştırmak için bizler buralardayız.